Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Hanımın mezarını ziyarete geldik arkadaşlar ama hanımın mezarı da maşallah öyle bir yerde ki. Yani git git bitmiyor. Labirent gibi bir yere koymuşlar Sarah'nın mezarını. En son Sarah'ı buraya yollamıştık helikopterle. Ve dedik ki orada işte hayatta kalır. O Nero'nun tesisinde. Fakat tesis saldırıyormuş. O tesis de bu tesis. O saldırıya uğrayan tesis. Efendim saldırıya uğramış. Sara'yı da bulamadık burada. Ve dedik ki Sarah da birçok binlerce ölen cesetten biridir herhalde. Diyerekten öldüğünü varsayıyor şey. Ama bir yandan da yaşadığına dair de bir şey var. Duygusal bir his mi var diyeyim, ne diyeyim. Aa, biz sniper aldık değil mi yanımıza?
That freak's not here. You got that? You feed wherever the hell you want, but not here. This camp is mine. It's not yours. You got that? Yeah, that's right. No more for you. Get the hell out of my camp. How many of you sons of bitches are there, huh? Any? How many?
Aa, şurada loot varmış, dur. O ses ne lan?
Huh? Micro recorder, huh?
Emergency! Emergency! This is Refugee Camp 13 Delta, west of Three Finger Jack.
We're overrun! We're overrun!
Repeat.
Tell them!
Shut up, I'm trying!
They gotta pick us up!
Shut up, I'm trying to.
Now!
Repeat, this is Refugee Camp 13 Delta. We're being overrun. Do you read me?
Give me that!
What are you doing? Let's go!
I said, give me the radio!
Let's go!
Mayday! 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 We're being overrun!
That's the last of it. Hey, babe. Yeah, I cleaned them out. They won't be bothering you no more. Jesus.
Belki öldürdüklerinden biriydi Sarah.
I'm sorry that I wasn't here. Hey, me again. Go.
Deacon, I gotta tell you something.
Hey, it's okay. It's just my arm.
You told me that we shouldn't come back, and I didn't listen to you. I mean, I knew that it was getting worse, but
None of us knew it was gonna blow up like this, this fast.
Listen, you don't understand. I don't know what I would do if I lost you. This is my fault.
Hey, no one's losing anyone. I made a promise. Remember?
Deacon, wait!
Sarah, come on.
There's a kid here.
Wait.
Hey. Hey, are you okay?
Shit.
Come on, we gotta find your parents, okay?
We really gotta go.
Hey, come on. Oh, she stabbed me.
Oh, hell. Oh, hell.
Çocuk değişime uğramaya başlamış bile orada.
How bad is it?
I don't know. I don't think it's that bad.
Okay, look.
Okay.
Just hold this here as tight as you can. Can you run?
I don't think so. I think I can walk.
Okay, good enough. We're almost there.
Okay.
2 hours ago, this place was calling the feds.
Yeah, they must have evacuated.
Yeah, they must have bugged the hell out. Yeah, she's burning up. The knife must have nicked her kidney or something. She's turning septic.
How you doing, little sister?
So stupid. It was this little kid, this goddamn little kid.
The big goddamn knife.
Hey, help me.
Ah, shit.
Your mom. You don't want to be here when they come through?
We gotta get to the roof. Flag down one of those choppers.
All right.
Evet. Şimdi bir flashback yapıp geçmişe doğru gidiyoruz.
Yeah, see if you can rest over here.
Hey, easy, easy.
She reminded me so much of my little sister, you know? Because we used to play that hide-and-seek game all the time. And she would just hide her head in her coat just like that.
I've been cutting like that, but nothing like that.
She's burning up.
Jesus. Look at him.
We gotta move.
We ain't going that way.
Come on.
All right.
Hey, sweetheart, can you move? Who's her?
Yeah, I got her. Go find us a way out.
Hey. Okay, everyone hold up, hold up. Easy.
Kafayı yemiş millet tabii. Öyle bir atmosfer, öyle bir kaos ortamında deliriyor insanlar.
Okay. You get his attention. I'm gonna try to sneak around behind him.
Okay. It's nothing, it's nothing. Go, go.
Üzerine nomad yazıyor ya, nomad gezgin demek, göçebe.
God, just go.
Bir nevi bu arkadaşlar modern göçebeler yani.
Sir? Hey, I'm unarmed. I'm unarmed. Get out! Now listen to me, listen to me. My girl's out there, she's been stabbed. We're just trying to get to the roof where there's a helicopter waiting. So listen. You killed my wife! Oh, no, no, no. Look, I didn't know anything about your wife being killed. I am sorry, sir. No, listen, we didn't do anything. We didn't do it, okay? Listen, just give me the gun. Give me the gun! My wife! Oh, God! You killed her! Stop! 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 Oh, Jesus.
Deke, what happened to you? What's wrong?
Let's go.
Aa, psikoloji gitmiştir orada. İlk defa bir insan öldürüyorsun.
Wait, we need help. She's been wounded.
What's wrong with her?
Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed.
I can't take it anymore.
Oh, okay. Listen, O'Brien. If we don't get her to a hospital, she's going to die.
There are no more hospitals.
Oh, come on. No more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a MASH unit.
Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here.
O'Brien?
Okay. Shit. I've only got room for two of you, okay? Two.
What do you mean you got room for two of us?
We're overweight, okay?
What do you...
I can only take two of you, two.
Okay. Come on, help me. Come on. All right, sweetheart. It's okay. You're gonna be all right.
I got her.
I'm gonna be right back. Okay, Boozer, let's go. We gotta get on that guy.
Hold on, hold on.
We gotta get on that chopper.
I heard what he said. There's only room for two on that chopper. Go. Go with her. I'll be okay. Look, I've been through worse shit than this before. You know?
Yeah, we have. Where are you going?
What?
Where? Where?
Refugee camp west of Three Finger Jack.
No.
Boozer is never gonna make it without me.
I want this back.
You coming?
No.
Deke!
Ya aynı kısmı bize ikinci kez izlettiler. Buraları biraz daha hızlı hani kısımları geçebilirlerdi ama.
What did you do?
Oyunun hiç derdi yok abi. Rus romanı gibi uzun uzun anlatıyor. Döndürüp döndürüp aynı şeyleri anlatıyor falan. Ya şimdi burada bize bir iki en azından sahnede, bu flashback'te, geriye gittiğimiz sahnelerde en azından bir iki bölüm oynatsaydı çok daha güzel olurdu.
You rest easy, okay? I'll be back to check on you, and I know, yeah, you wouldn't want me to, but I guess Boozer's right. <laughs> I can't help myself. It's like I said, I'll be back.
Ya bence burası biraz saçma arkadaşlar. Yani saçma derken şöyle saçma. Keşke şey yapsalarmış. Burada mesela böyle flashback'te geri gitti ya. Mesela o adamla çatıştığımız, yani vurduğumuz kısım.
Boozer? Another Nero chopper.
Benzeri yerler.
Wonder what the hell they're up to.
Buralarda birazcık daha şey yapabilirdi bence. Oynatabilirdi bizi. O hikayenin içine katabilirdi. Bu kadar oyun yapmışsın, bu kadar şey hazırlamışsınız yani. Bize birkaç şey de ekleseydiniz, soksaydınız bizi o dünyaya güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz bilmem. Şimdi üretebiliyor muyuz? Evet. Güzel. Her şeyden de var ha elimizde. Şuradan gidiyoruz. Şunun üzerinden zıplayabilir miyiz acaba? Bir deneyelim. Zıplayamıyoruz abi. Abi altı üstü bir mezar ziyaret edeceğiz. Niye bizi bu kadar karışık bir yer haline getiriyorsunuz ki? Rahat rahat gezip geçebilelim ya. Duvarlar koymuşsunuz, bilmemler koymuşsunuz geçemeyeceğimiz. Şuradan iki tane kapı açsaydınız da en azından çıkarken kutuların üzerinden atlayıp çıkabilseydik yani. Çok saçma olmuş o kısım. Şunda kurşun vardır, alalım.
Bir dakika, bir baktım. Tamam. Map diyelim. Gideceğimiz yer bayağı uzak. Ama şurada mesela bir yuva varmış. Şu yuvayı bir de halledebilseydik iyiydi.
This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free.
Yeah, no, maybe another time, Cope.
Yuva aşağıda olsa gerek. Ya köpecik git köpecik ya. Nerede olabilir bu yuva? Burası olabilir mi? İlla öldüreceksin kendini mi? Şimdi biz iki yuvayı temizlemişiz. Üçüncü yuvayı arıyoruz. Ama üçüncü yuva nerede? Bulamadım. Belki şu yukarıda bir yerdedir. Ne oluyor lan? Allah kahretsin. Yuvayı bulamadık ama şeyleri bulduk. Demek ki yuva da oralarda bir yerde.
Gotta be close to a nest. Whew, I can smell it. Another nest. Burn it down. How you like that, freak? Huh?
Yes. Güven puanı aldık.
That's the last nest. Should make it safer to ride through here now.
Burayı temizlemiş olduk bu sayede. Şimdi buraya nasıl gideceğiz? Benzinimiz azaldı ya. Benzin almamız lazım. Evet. Arkadaşlar bir yuvayı daha temizlemiş olduk. Sarah'nın hikayesini tekrardan gördük. En azından biraz da arka planda neler olduğunu anlattı. Ama ikinci kez aynı hikayeyi birebir neredeyse hani oyunun başındaki hikayeyi bir daha anlatmasının bence pek bir anlamı yoktu ama anlattı, yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Bay bay.